Emperyalist işgale karşı ulusal mücadelenin başlatıldığı günden bugüne yüz bir yıl geçti. Türk vatanının bulunduğu coğrafya üzerindeki kirli hevesler, iğrenç hayaller bugüne kadar bitmedi, bundan sonra da bitmeyecektir. Sözde demokrasi, sözde insan hakları, sözde çağdaşlık söylemleriyle insanlarımıza şirinlik gösterileri yaparak toplumu birbirine karşı düşmanlık zeminine taşımaya çalışan bu emperyalist sistemin yeniden işgal stratejileriyle savaşımız inançla sürmelidir, kararlılıkla sürdürülmelidir. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz bu kararlılığın vücut bulduğu bir tarih olarak sonsuza kadar ruhumuzda ve bilincimizde aynı inançla yaşamaya devam edecektir. Bu topraklar üzerinde asırlardır dalgalanan şanlı Türk bayrağı, geçmişten bu yana var olan ihanet yuvalarını darmadağın ederek mavi göklerde sonsuza kadar dalgalanacaktır. Tam bağımsız Türkiye idealinin lideri Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere milli mücadelemizin yılmaz savaşçıları ve bu yolda vatan toprağına emanet ettiğimiz tüm şehitlerimizi bir kez daha saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Atatürk'ü anma, gençlik ve spor bayramını yürekten kutluyorum. Yaşasın tam bağımsız Türkiye.